Merhabalar. İyisiniz, iyi misiniz?
Bu şeyde bulmuşlar Sayın Genel Başkanım.
Ya bunu ne güzel yapmışsın.
Geri dönüşümde.
He?
Beş yıldır saklıyordum başkanım.
Öyle mi?
Evet.
Beş yıldır. Ha, yapan kim?
Bir gün hediye ederim diye bekledim.
Selami. Yok.
Selami Hoca bu ünlü bir ressamımızdır.
Ressam.
Evet.
Geri dönüşte bulmuşlar efendim.
Başkanım, geri dönüşüm işçilerimiz
Geri dönüşümde efendim.
Evet.
beş yıl önce arkadaşımız
Evet, evet, evet.
Bir gün kısmet olur size veririm diye.
İnşallah, tamam. Ya gerçekten çok güzel yapmış bunu. Evet, sağ ol. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar. Eyvallah, sağ olun. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba başkanım. Sağ olun, sağ olun. Merhabalar. Eyvallah. Eyvallah. Başkan fena değil. Sağ olun, sağ olun. Merhabalar. Estağfurullah. Merhabalar. Merhabalar.
Şu anda seksen arkadaşımız çalışıyor ama Ankara genelinde e, yaklaşık bin sekiz yüzün üstünde geri dönüşüm.
Çok. Hı. bin sekiz yüzün üstünde.
Evet, Çankaya'da çalışan bine yakın e, üyelerimiz var efendim.
Evet. Evet. Evet, evet.
E, yıllardan beri biz e, buralardayız efendim. Ardiyelerimiz, geri dönüşüm depolarımızla sizlere bizi şereflendirdiniz, gururlandık efendim.
Depolarınız var, evet. Estağfurullah.
Çok mutlu olduk arkadaşlar da hep her, herkesten.
Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz efendim bize.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. E, karşılaştığınız sorunlar nedir daha çok?
Efendim sokaktaki sorunlar, e, büyük sorunlar yaşıyoruz efendim.
Hmm.
Yani sokakta kağıt toplamak yıllardan beri e, yirmi beş yıldır efendim sokaklarda zaten kağıt topluyoruz Ankara genelinde.
Öyle, öyle.
Özellikle çoğumuz e, bizim geri dönüşüm.
Kağıt var, plastik var değil mi?
Evet, karton geri dönüşüm, kağıt, evet, karton, plastik, pet, naylon.
Karton, evet, evet, evet.
Bunları topluyoruz efendim. Sokaklarda yıllardan beri emeğimizle e, yani yediden yetmişe kağıdımızı topluyoruz, geçimimizi. Biz bunu bir meslek haline getirmişiz efendim.
Getirdiniz, evet.
Ama güvencesiz bir meslek halinde.
Evet.
Sosyal güvencemiz yok yıllardan beri. Siz de bize şeref verdiniz, buraya geldiniz efendim.
Sosyal güvencenin olması lazım çünkü sizin yeri zamanı gelince de emekli olmanız lazım. Emekli aylığı almanız lazım.
Evet efendim, tek... Hı.
Onunla ilgili de bir düzenleme yapılması lazım. Çünkü her vatandaşın mutlaka bir sosyal güvenliğinin olması gerekiyor. E, sizin işvereniniz yok tabii. İşveren biraz siz sayılıyorsunuz.
Yok, siz saygıdeğer başkanımız buraya geldiğiniz için biz ilk bu sorunumuzu size söyledik efendim.
Evet, evet, evet. Evet. Sağ olun.
Yani yıllardan beri zaten hani sizinle beraberiz. Geri dönüşüm işçileri olarak daima efendim sizinleyiz.
Sağ olun. İstanbul'da da gittim. İstanbul'da da ziyaret ettim. Oradakilerle de arkadaşlarla beraberdik.
Takip ettik efendim.
Onlar da evet, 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 evet.
Oradakiler de bizim arkadaşlarız. İrtibat halindeyiz efendim.
Bir şey var mı böyle e, geri dönüşüm işçilerin Türkiye genelinde örgütlendiği bir yapı var mı?
Sayın Genel Başkanım.
Evet efendim.
Türkiye genelinde.
Evet.
Ha, güzel.
İstanbul, Adana, Antalya'da
Dernek başkanı yardımcımız efendim.
Öyle mi? Ha.
Arkadaşlarımız çalışıyor. Tabii ki her, her zaman meslek haline getirdik zaten biz bunu. Mesleğimizi yıllardır meslek haline getiriyoruz. Severek yapıyoruz.
Evet.
Çankaya bölgesinde Allah Çankaya Belediyesi'nden razı olsun.
Evet.
Yıllarca çalıştık. Bize hiçbir şekilde bir sorun yaşatmadılar. Ee, evet.
E siz alın teriyle kazanıyorsunuz. Ne sorun yaratılacak?
Şu şekil el ara- yok, çok şükür mutluyuz.
Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz onlara. Çok güzel karşıladılar geri dönüşüm işçilerimizi, e, üyelerimizi, el araba alma sıkıntıları kalktı ortadan.
Sağ olun. Güzel.
E, bize iyi davranıyorlar. Sayın Genel Başkanım, Allah sizi bizi Genel Başkan demeye nasip etti.
Sağ olun. E, sağ olun. Sağ olun.
Allah bize bu seçimden sonra Cumhurbaşkanı diye nasip eder inşallah sizi.
E, sandığa gitmeyi ihmal etmeyin.
Yok, kesinlikle.
Yok, yok kesinlikle
Kesinlikle.
San, sandığa mutlaka gidin.
efendim zaten.
Sandığa gidin. Yakınlarınız var, akrabalarınız var, dostlarınız var. E, Türkiye'nin değişik illerinde, ilçelerinde onlara da telefon edin. Onlar da mutlaka sandığa gitsinler.
Herkese, herkese telefon açıyoruz.
Oylarını kullansınlar. E, çünkü Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var, bir dönüşüme ihtiyacı var, bir, bir barışmaya ihtiyacı var, bir kucaklaşmaya ihtiyacı var. Çok ayrıştık, kamplaştık, birbirimizi düşman gibi görmeye başladık. Buradan Türkiye'nin çıkması lazım. Ya kim çalışıyorsa, alın teri döküyorsa aslında sosyal devletin onun yanında olması lazım. Onun sorunlarını çözmesi lazım. Var olan dertleri varsa dertleriyle ilgilenmesi lazım. Asıl hedef bu. Yani cennet gibi bir vatanımız var ve bu vatanda hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz. Huzur içinde. Bunu sağlamak zorundayız yani. E, onun için tabii ben elimden gelen mücadeleyi yapıyorum. E, siz de, siz de kendi çapınızda mücadele yaparsanız sonuca ulaşırız.
Fazlasıyla.
Hep beraber ulaşırız yani.
Hep beraber başaracağız.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım tek e, sorunumuz yok sayılmamamızı istiyoruz. Sokaklarda yani farklı gözlerle bakılmaması için. Çünkü sonuçta biz bu e, yıllardan beri sokakta alnımızın teriyle bu işi yapıyoruz.
Öyle, öyle, öyle. Kimse sizi yok sayamaz zaten, öyle bir şey e, olmaz. Aslında toplumun her gün gördüğü, her gün karşılaştığı kişilersiniz siz.
Evet.
E, sizin sorunlarınızla normalde sosyal devletin e, ilgilenmesi lazım. E, sizi ziyaret etmesi lazım. Var mı bir sorunuz diye sorması lazım. E, gelecek endişesi taşıyıp taşımadığınızı, çocuklarınızın iyi okullarda okuyup okumadığını, bu imkanın size e, gerekli geliri sağlayıp sağlamadığını bir şekliyle araştırması lazım. E, benim bildiğim kadarıyla akademik dünyadan bazı hocalar bu, bu alanla ilgilendiler.
Evet hocam.
Ama ne kadar e, onun e, devlet katında yankıları olduğu, raporların yankıları olduğu onu bilemiyorum. Ama bir şekilde sorun var tabii. Sorun var yani. Çözülmesi gereken sorunlar var.
Çok sorun var.
Öyle.
İnşallah bu sorunları efendim bu süreçten sonra sizinle beraber çözeriz efendim.
Hep beraber aşacağız Allah'ın.
İnşallah çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz.
Dediğiniz gibi Sayın Genel Başkanım, e, Hacı Karaman e, babası, ablam olur eşi, Hakkari'den buraya gittiler.
Hı.
İki hafta önce gittiler. Bugün yarın geri geliyor sırf oyun kullanmak için. Dediğiniz gibi eşinize, dostunuza telefon açın dediniz.
Evet, evet.
E, gerçekten örgütlememiz var.
Tabii. Evet, evet, evet.
Arkadaşlarımıza ricamız var. Türkiye'nin geleceği için, çocuklarımız için
Tabii.
Evet.
Güzel. İnşallah. Düzelecek.
Bu süreçte efendim başkanım bir de Dinçer Mendilioğlu var. Zaten Doğu, Güneydoğu
Sağ koordinatör arkadaşlarımız
Evet, evet.
Koordinatörü, sizin gönüllünüz.
bizlerle beraber, aynen beraber
Evet.
Bizlerle beraber, o da bizim çalışma arkadaşımız.
arkadaşlarımız var. Çok güzel çalışıyorlar.
Yıllardan beri emeği geçti efendim.
Dün mü? Evvelki gün mü? Bir karşılaştık yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
O da burada olmadığı için katılamadı aramızda.
Evet, evet,
Efendim.
Kılıçdaroğlu gönüllüleri olarak Doğu'yu geziyorlar.
evet, evet. İstanbul'da bir toplantı yaptık. Önce bir otelde bir toplantı yaptık. Sonra arkadaşların bulunduğu yerlere gittik.
Takip ettik.
Onların da sorunları vardı. E, arabalarına el konuluyordu. Onu, ona karşı çıktık yani. Sonuçta ekmek kazanıyor insanlar ve onların bir şekliyle korunması lazım yani. Gayet iyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de birazdan e, Adana'ya gideceğim. Adana'da bir toplantı var. O toplantıya da. Mail atınca
Programımızdan biz için teşekkür ederiz.
Doğma büyüme yirmi sene.
e, gideyim dedim. Maili kim attı bilmiyorum ama üç dört arkadaş mail atmıştı. Mutlaka gelin e, diye bekliyorum.
Buraya kadar bitiremeyiz. Depolarımız çok. Çankaya'da bazı gece kondularımız var.
Depolarda topladığınız e, şeyleri ayrıştırıyorsunuz değil mi?
Ev ayrıştırıyor,
Yani karton bir tarafa, kağıdı bir
Ayrıştırıp fabrikaya
bertaraf ediyoruz. Evet.
tarafa.
gönderiyoruz başkanım.
Evet, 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 evet.
Ee, bir de başkanım e, başka bir sıkıntımız var.
Tabii.
E, Biz bu geri dönüşüm işçileri olarak e, ikinci el eşya, yani hem antika değeri olan hem e, milli servet olan şeyleri e, bir pazarda satmak istiyoruz.
Evet.
Daha önce pazarımız vardı. Kapattılar ki ben size daha önce mektupla da bildirmiştim.
Hı.
Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum.
Evet.
Eğer bir ön ayak olursanız hani belediye bünyesinde bize ikinci el bir pazar açılması.
Bu Çankaya Belediyesi'nin e, bir yeri vardı.
Hı hı.
Böyle Ayrancı yolu üzerinde.
Ayrancı pazarı.
Yok, o antika pazarı.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hemen altında. He?
Bizimki daha çok e, bit pazarı dediğimiz şey, evet.
Türünden. Evet.
Yani ona bir ön ayak olursanız e, çok iyi olur.
E, konuşuruz onu da.
Hı hı.
Konuşuruz. Konuşuruz.
E, bir de e, yani bu işi meslek haline getiren, yani sıfır atık diye bir uygulama getirdiler.
Evet.
Biz zaten yıllardır sıfır atığı uygulayan ve gönüllü olarak bu devlete yapan insanlarız.
Evet. Evet.
Ama bugün hayatı boyunca bir kilo top, e, sıfır atık toplamamış insanlar e, işte mecliste alkışlar alıyorlar, iltifatlar alıyorlar ama bize altı yüz lira ceza yazıyorlar sırf atık topladığımız için. Hani bunu da gündeme getiririz.
Ce- cezayı ne diye yazıyorlar?
Güvenlik güçleri efendim.
Cezayı şey yazıyor yani
Kabahatler Kanunu'ndan arkadaşlarımız da yazdı. Ee, Fehmi arkadaşımız doğru.
E sizin bir kabahatiniz yok ki, siz tam tersini yapıyorsunuz.
e, daha önce
Aslında size madalya verilmesi lazım.
evet yani
Başkanım biz e, din, ırk ayrımı yapmıyoruz. Bütün e, kesimlerle beraber ortak çalışma içindeyiz.
E tabii, tabii. Tabii.
Arkadaşın dediğine göre bizim e, yıllardan beri sokaklardaki atı ama son on yıldır efendim e, dışarıdan gelen, biz ayrım yapmıyoruz hiçbir şekilde ama e, Suriyelisi olsun, Afganı olsun biz çok sıkıntı yaşıyoruz efendim.
Tabii.
Arkadaşlarımızın bu sıkıntıları da vardı efendim göçmenler konusunda.
E onu tahmin ediyorum.
Bu bu bölge benim, bu bölge benim, bu bölge senin diye bir e, rekabet var ortada.
O büyük sıkıntı.
Biz bu işi zaten meslek haline girdik Genel Başkanım.
Hı. Evet.
Kayıt altına alınmamızı, bir kimlik, e, yaka kartımızın olmasını, Sağlık koşullarda çalışmamızı, ondan sonra bu bizim maskemiz altında neler yaptıkları belli değil.
Evet.
Zaten kağıtçılığın maskesinin altında neler oluyor.
Evet.
Biz sokakta olduğumuz için, üyelerimiz sokakta olduğu için bunu görüyor. E, kayıt altına alındığımız zaman herkesin nerede ne yaptığı, ne ettiği ortaya çıkar. Çünkü saha bizde, her tarafı biliyoruz.
Evet.
Ankara'nın komple yani koordinatörü olmuşuz sokağın.
E, Ankara'yı iyi bilirsiniz artık.
Çok iyi biliriz.
Evet.
Maskemizin altında işte bu işi yapanlar var.
Hmm.
Bir düzenleme istiyoruz.
Şöyle İzmir, e,
Evet.
Sisteme dahil.
İzmir'in yaptığı bir uygulama var. E, bilmem biliyor musunuz? İzmir e, Büyükşehir'in yaptığı bir uygulama var.
Şey, evet.
E, orada da e, geri dönüşüm işçileri ile ilgili e, galiba Büyük, Büyükşehir'in yaptığı bir protokol var ve herkes hayatından çok memnun.
Evet başkanım, biz
Belki o
Evet.
de bunu istiyoruz.
uygulamaya bir bakmak lazım.
Evet.
Nedir, ne değildir?
Yapsak. Evet.
Benzer uygulamayı belki diğer illere de yaygınlaştırmak gerekiyor.
Türkiye.
Hani bir örnekten hem geri dönüşüm işçileri memnun, hem belediye memnunsa onlara yanlış hatırlamıyorsam aynı tek tip kıyafet, dolayısıyla kimsenin müdahale etmediği bir anlamda kendi işini yaptığı bir pozisyon yaratılıyor. O güzel bir sonuç doğuruyor galiba. Onu ben bir araştırayım olmasa.
Tamam başkanım.
Başkan size bir şekilde ulaşırız, söyleriz yani.
Sağ olun başkanım.
Neyi nasıl yapıyorlar. Tabii siz bir bakın uygulama. Uygulama sizi tatmin ediyor mu etmiyor mu onu bilmiyorum.
Başkanım.
Başkanım bugün e, Avrupa'da bu geri dönüşüm üniversitelerde ders olarak görülüyor.
E, öyle.
Üniversitelerde e, geri dönüşüm branşları var.
Bak.
Ha bugün bakıyoruz biz e, iki bin yılından önce bir ay çalışırdık, onu bir sene yerdik o parayı.
Evet.
Şu an e, o sistem yok. Şimdi parası olana, kara para aklayan geri dönüşüm firmalarına veriyor ihaleyi.
Evet.
Geri dönüşümü devlete biz öğrettik.
Hı hı.
Ama parayla lisanslı firmalara, kara para aklayanlara veriyor.
Evet.
Ha ben buradan kağıtçılara, bizim atık kağıtçılara sesleniyorum. Yani e, bundan yirmi yıl önce geçinebiliyorken bugün bizim tabirimizle Ç G S'den giyiniyoruz.
Hı.
Ç G S'den besleniyoruz. Yani bunun açılımı çöp giyim sektörü, çöp gıda sektörü.
Gıda
İnanın marketlerin artıklarını toplayıp evimize getiriyoruz. Ha bunun altında ezilmeyelim. Bu geri dönüşümü değerinde verelim. Hani lisanslı firmalar dışında lisanslı firmaların bize sahip çıkması, üreten biziz yani de, geri dönüşümü devlete biz öğrettik.
Evet, evet.
Şu anda okumamış bir kimyagerim.
Öyle. Evet.
Yani seksen yüz plastiğin kokusu beynimde kayıtlı. Koklayarak, izleyerek onu, yani olay
Evet.
Bugün
bu.
Şimdi burada çalışıyorsun.
Yani
ağzına sağlık. Bugün e, toplu iğnenin fiyatı etin fiyatına gidelim Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Toplu iğneden tut etin fiyatına kadar her şey zam geliyor da bu arkadaşlarımız abimin dediği gibi topladığı atıklar, topladığı kağıtları neden değerinde satılmıyor?
Evet. Evet.
Biz önce bir ay çalışıp bir yıl yiyorduk dediği gibi.
Siz
E şimdi işe gidiyorsun, iş topladığın günlük bir ortalama bir arkadaşımın
siz kendi aranızda mesela bir kooperatif kuramıyor musunuz? Yani var mı?
kooperatifimiz de var efendim.
Mesela o kooperatife satarsınız.
Evet efendim.
Kooperatif hani nasıl olsa sizin. Dolayısıyla o işleme işini kooperatif yapsa.
Bizim e, Hikmet Bey var, bizim amcaoğlu e, yukarıda
Evet. Evet.
kendine göre bir firma kurdu.
Evet.
Pres makinelerini kuracak.
Hmm.
Fakat e, şey alamadı herhalde Hikmet Bey.
Lisans.
Ruhsat boyutunda sıkıntı var.
Ruhsat konusunda sıkıntı.
Efendim?
Ee, Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Ee, Bizi onure ettiniz gelişinizle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Yani bir kez daha e, emekçiden, ezilenden e, yana olduğunuzu gösterdiniz.
E ondan endişe duymayın.
E, Gelişinizle gerçekten çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz. E, Ya bizim e, tabii ki sıkıntılarımız var. Çok böyle sizi de gerçekten bu sıkıntılarla üzmek istemiyoruz.
Estağfurullah.
E, Biz atık kağıtçılar olarak e, sokaklardaki bütün atıkları toparlayıp doğaya kazandıracağız, doğayı koruyacağız. Sizden isteğimiz de e, siz de bu siyasetteki kirli düzeni, karanlık düzeni aydınlığa kavuşturun.
E yapacağız ama onu el birliğiyle yapmamız lazım.
Da <laughs> biz arkanızdayız bu
Beraber.
Biz
Evet, sağ olun.
anlamda.
yanınızdayız.
Sağ olun.
Biz arkanızdayız.
Sağ olun, sağ olun.
E, bu anlamda sıkıntılarımız var ama daha sonra e, size iletiriz.
Sağ olun. Sağ olun.
E, çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Şimdi var olan sıkıntıları arzu ederseniz mesela parlamentoda gündeme getirebiliriz. Parlamento dışında gündeme getirebiliriz. Yerel yönetimler bazında gündeme getirebiliriz.
Şuna git oraya fotoğrafını çekeyim. Arkaya git.
Yani önemli olan var olan sorunu çözmek.
Bu tarafa.
Yani siz sonuçta e, az önce de ifade ettik, yani alın teri dökerek e, ekmeğinizi kazanmak istiyorsunuz.
Evet.
E, bu da e, en doğal insani hakkınız. Çalmıyorsunuz, çırpmıyorsunuz, çalışıyorsunuz, emek harcıyorsunuz, alın teri döküyorsunuz. E, geceniz yok, gündüzünüz yok. Bir şekliyle e, helal ekmek kazanıyorsunuz. Yani bizim görevimiz de zaten size destek vermek, engel çıkarmak değil, destek vermek gerekiyor. O çerçevede bizim üstümüze düşen ne varsa, ne varsa her zaman aktarabilirsiniz. Bana aktarabilirsiniz, il başkanına aktarabilirsiniz. Arzu ederseniz ben Ankara milletvekillerini gönderirim. Milletvekili arkadaşlarım gelirler buraya, sizi dinlerler, alırlar olayı, parlamentoya taşırlar. Yani desteklemek için ne gerekiyorsa hepsini yaparız. Ondan endişe etmeyin.
Yani biz koşulsuz sizinleyiz. Yani böyle
Evet, sağ olun.
Evet, evet.
herhangi bir e, isteğimiz falan olmayacak yani ama inşallah e, pazartesiden sonra daha güzel günlerde, daha umutlu günlerde bir araya geleceğiz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
<laughs> Kutlamayı tekrar burada yapalım başkanım pazartesiden sonra.
Bence hiçbir sakıncası yok. <laughs>
Başkanım, biz istiyoruz ki pazartesi güzel bir kutlamayla yerinizde sizi misafir
İnşallah.
İnşallah.
Gelebiliriz inşallah.
etmek isteriz.
İnşallah.
Evet.
Evet, evet. Yani e, burada önemli olan şu, e, bir e, sandığa gitmek.
E, mutlaka herkesin vatandaşlık görevini yapıp sandığa gitmesi ve oyunu kullanması. Bu bizim için önemli. Ya bazen efendim sandığa gideyim mi gitmeyeyim mi işim var vesaire falan. Yani gitmeli yani gitmeli sandığa gitmeli ve oyunu kullanmalı yani.
Kimsenin öyle bir lüksü yok artık.
Biz e,
Evet evet. Biraz kararlı. Evet bir şekilde.
Kalmadı. Kimsenin öyle bir lüksü yok artık.
Evet.
Yani çocukların geleceği için.
Bu saatten sonra kimsenin bir lüksü yok yani.
Yok, öyle bir lüksü kalmadı.
Gerçekten öyle.
Ya var olacağız ya yok olacağız. Ya karanlıkta boğulacağız ya aydınlığa hep beraber kavuşacağız.
Sami Bey.
Bunu başka bir şey yok.
Var olacağız ve çözeceğiz.
Kesinlikle.
Tabii var olacağız hep beraber.
Afganlı var, Suriyeli var.
Afgan ve Suriyeliler var.
Evet, evet.
Evet başkanım.
Evet.
En büyük sorunumuz zaten o. Hani
Onlara yazamıyorlar.
O yüzden dedim
ayrımcılık yapmıyoruz ama
Kimlikleri çünkü Afganlı.
Genel Başkanım, e, kayıt altına alınmamız yani.
onlara ceza yok başkanım. Bir başkan ola ben kağıtçıyım. Hem kağıt topluyorum hem dernek başkanlığı yapıyorum başkanım.
Evet.
Biz yıllardan beri sokaktayız. Onlara herhangi bir işlem yapılmıyor hiçbir şekilde ama bize işlem yapılıyor başkanım.
Evet.
Evet.
Benim şu anda dokuz bin lira para cezası var. Arkadaşlar hepsiyle dört bin lira, beş bin lira böyle toplu olarak.
Hepimizin var.
Hmm.
Hem emekçiyiz, hem toplayıcıyız, hem dernekle uğraşıyoruz, hem sokakla uğraşıyoruz.
Evet. Hem de ceza ödüyoruz.
Evet, hem de ceza ödüyoruz.
Ama ama işte onlar bu vatanın öz evladı olduğu için şu andaki baştakilerinden dolayı ondan kaynaklanan bir şey bu başkanım.
Olmaz. Olmaz. Evet evet. Evet evet.
Onlar öz evladı, biz üvey evladıyız şu anda.
Evet.
Bizden olmayan bizden değildir hesabı bu iş.
İnşallah başkanım bu sorunları hep sizle beraber e,
İnşallah, inşallah, inşallah.
Aşacağız inşallah.
aşacağız. Bize şeref verdiniz, onur verdiniz.
Eyvallah. Eyvallah. Bir bardak çayımı içtim.
Evet.
Helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun başkanım,
Helal olsun.
Eyvallah.
size yemek ikram edelim.
Şu öne de geçebilirsiniz. Tamamsanız çekeceğim çünkü. İbo.
Başkanım Allah kısmet ederse pazartesi günü danacak.
İnşallah. <laughs>
Atıkçılar seninle. Dik dur, eğilme. Atıkçılar seninle.
Hacı Bey, size